Abla! Lakshmi abla! Geç kalmadım değil mi? Bir şey kaçırmadım ya.
Hayır hayır, sen de katıl.
Hava çok fena esmeye başladı babaanne.
Ne olursa olsun bu tören devam etmeli. Yoksa uğursuzluk demektir. Hadi devam edin.
Çabuk olun, hava çok kötü. Belli ki yağmur yağacak.
Acele edin hadi çabuk. Fırtına geliyor. Çabuk.
Soham! Oğlum! Soham boğulacak. Yalvarırım oğlumu kurtarın. Lütfen oğlumu kurtarın. Soham boğulmak üzere. Yalvarırım onu kurtarın. Soham! Soham!
Akıntı çok güçlü. Soham'ı öbür tarafa sürükledi.
Lütfen oğlumu kurtarın, çabuk olun. <laughs> Ne olur biri oğlumu kurtarsın.
Onu nasıl kurtaracağız görmüyor musun? Akıntı çok güçlü. Onu kurtarmaya çalışan da onunla boğulur.
<laughs> Soham! Ne olur biri onu kurtarsın.
Lakshmi! Lakshmi! Lakshmi!
Abla, abla. Abla, gel buraya.
Hadi, hadi abla gel. Çık. Hadi.
Hadi gel. Gel kızım. Hadi.
Lakshmi!
Lakshmi!
Geçti, sakin ol.
Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Umarım bir daha azgın sulara atlamazsın. Çünkü yüzme konusunda hiç iyi değilim. Ama seni kurtardığım için çok mutluyum. Çünkü seninle olunca hayatı çok seviyorum. Ve sen benim bütün hayatımsın. İşte bak, fırtına bile senden korkup dini verdi.
Senin burada ne işin var?
Zerdeçal töreni burada yapılacak. Şuraya bak, ailem orada. Beni bekliyor olmalılar.
İyi misin abla?
E, iyiyim.
Bir şey yok değil mi?
İyiyim ben.
Lakshmi.
Ee, anne?
Suya nasıl atlarsın? Ya bir şey olsaydı?
Ben iyiyim. Bir şey olmadı anne.
Oğlumun hayatını kurtardın. Sana çok teşekkür ederim.
Hayır hayır hayır. Bunu yapmayın lütfen.
Sen de gördün değil mi? Lakshmi onun için hayatını tehlikeye attı.
O Manok'un kızı. Yakışanı yaptı. Ne olursa olsun bütün herkese yardım eder.
Ama maalesef tören yarıda kesildi. Bu hem bir felaket hem de uğursuzluk getirir.
Bir insanın hayatını kurtararak aslında yeni bir hayata başladı. Bundan daha güzel ne olabilir anne? Tanrı fırtınayı bile dindirdi.
Evet, fırtına dinmiş olabilir ama bu şimdilik. En iyisini Tanrı bilir. Hadi gidelim.
Abi gel sana çay.
Şuraya bak.
Aa.
Şuna bak.
Gerçekten çok güzelmiş.
Abi, öyle görünüyor ki köylüler sana çok güveniyor. Bütün bunları hediye olarak mı getirdiler?
Hayır, Ranu, bunların hepsi benim. Lakshmi'nin kayınvalidesine hediye edeceğim. Bir dakika.
Bu kadar mücevheri ona mı hediye edecek? Kesinlikle aklını kaçırmış olmalı.
Şimdi bir liste yapalım.
Abi, sence de bu kadar mücevher çok değil mi?
Hey Ranu, onlara dostluk eli uzatıyorum. Aslında bunlar Lakshmi'nin. Üstelik Varun çok yakında ailemizin bir parçası olacak. Ailesi de öyle, bu yüzden annesi ve kız kardeşine altın hediye etmem gerekiyor. Hem bunu ben de istiyorum. Hiç merak etme. Hem Shalu hem de Bani altınlardan eşit pay alacaklar. Kızın Neha da öyle.
<clears throat> Abi, bütün bu altın için parayı nereden buldun?
Hepsini bana Tanrı verdi.
Nasıl yani?
Tanrı'nın bereketi. Son üç dönemdir hasat çok bereketli oldu.
Ha, anladım.
Hepsi benim kızlarım için. <laughs> Evet, ne oldu?
Ranu, Ranu ne oldu?
Mumbai'de nerede kalıyorduk hatırladın mı? O kötü istasyon mahallesinde. Dört kişi tek bir odaya sıkışmıştık.
Lütfen sessiz olur musun?
Bir banyomuz vardı ve burada koca evde beş kişi var. Sadece abin karısı ve üç kızı. Ve bugün kızlardan biri evleniyor. Geriye kaç kişi kalıyor? Dört. Dört oda ve dört banyo. Arkada bahçe, ön tarafta avlu ama biz bütün mücevherlerinde sahte.
Ranu.
Ama buna rağmen abim bir kraldan daha zengin, anlıyor musun? Ve bütün o altınları karşılıksız veriyor. Doğrusu bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum. Ve sen beni buraya getirmek yerine tutup Mumbai'ye götürdün.
Mumbai'ye gitmeyi ben de hiç istemiyordum. Oraya senin yüzünden taşınmak zorunda kaldım. İngilizcen gibi hafızan da çok zayıf. Ailemin evlenmemize karşı olduğunu unuttun mu? Bunun sebebini sana hatırlatmamı ister misin? Ailem benimle bağlarını koparmıştı ve o zaman bize sadece abim yardım ediyordu. Hiç kimseye haber vermeden bize beş sene boyunca para gönderdi ve ayrıca ben demiryollarında çalışıyorum. Bize yaptığı iyilikleri ne çabuk unuttu.
Tamam yeter, yeter. Ama ben senin abinin iyiliklerinden daha fazla fedakarlık ettim. yirmi sene, evet tam yirmi sene büyük bir yoksulluk yaşadım ve artık hakkım olanı istiyorum. Şolay filminde Takur hata yapmıştı. Abin de altınları göstererek aynı hatayı yaptı. Ve sahip olduğu o mücevherlerden ben de hakkımı istiyorum, tamam mı? Ve hakkımı mutlaka alacağım. Sadece ne yapacağımı izle.
Hey Ranu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.